Herkese merhaba. Biz bugün bir open house'dayız. Open house nedir? Açık ev gibi bir şey. Şöyle ki eğer evinizi satışa çıkardıysanız, markete koyduysanız ilk hafta veya sonraki haftalarda da istediğiniz kadar, evet ilk haftalarda daha çok oluyor.
Genelde ilk hafta oluyor.
Emlakçınızla anlaşıyorsunuz ve cumartesi veya pazar, ki bugün cumartesi, evinizi böyle iki saatliğine falan herkese açıyorsunuz.
Evet.
Normalde insanlar evleri görmek için, satıştaki evleri görmek için emlakçıyla gitmek zorundalar. Sahibiyle hiçbir şekilde muhatap olunmuyor. Ama böyle durumda, bu durumda e, ailecek gidiyorlar, evi geziyorlar. Emlakçı girişte zaten bulunuyor, evin emlakçısı, satıştaki evin emlakçısı. Öyle biz de şimdi böyle bize yakın mahalledeki bir evi görmeye geldik. Bakacağız, sizin için gezeceğiz fiyatları, evin durumunu. Evet, göz Evet, onları göstereceğiz size.
Özelliklerini, kaç odası var falan filan.
Hadi bakalım. Şimdi zaten bitmesine de bir saat kaldı. O yüzden hızlıca gezelim. Önünde de çok araba var değil mi? Hı hı.
Evet, bayağı giren giden kişi var.
Evet. Zaten hot ev, hot deal demişler.
Evet.
Yani böyle çabuk gidecek bir ev olduğunu söylemişler şeyde, e, app'te.
Dışarıdan o kadar güzel gözükmüyor ama.
Evet, dışarıdan aslında çok iyi gözükmüyor ama bu civardaki evler genelde çok hızlı bir şekilde gidiyor. Çok fazla ev markete çıkmıyor ve gelen de çok hızlı bir şekilde gidiyor.
Evet.
Washington D C'ye, Beyaz Saray'a çok yakın bir bölge olduğu için bu şekilde. Hadi hemen gidelim şimdi. Bakın şöyle bir open house levhası oluyor. Bunu web sitelerinde de duyuruyorlar zaten ve yollarda da işaretleri oluyor. Burada da open this weekend demişler. Küçük bir eve benziyor biraz. Mustafa, garajı da yok.
Garajı yok, carportu var. Evet.
Evet, <laughs> kapalı.
Küçük değil ama evet, bayağı metrekaresi büyük bir yer.
Aa, evet, bu arada sorayım, metrekaresi ne kadardı?
Aa, metrekaresini bilmiyorum ama dört bin beş yüz square feet yani.
Neyse, içeride bakalım. Sen bak o sırada, olur mu, bana söylersin.
Evet.
Ha bakın şunu göstereyim. Şöyle lock box oluyor normalde. Eğer emlakçınızla daha sonra open house dışında geldiyseniz oradan emlakçınız kapının anahtarını alıyor ve içeri o şekilde girip ee, giriyorsunuz.
Kartla.
Girelim bakalım. Şöyle bir giriş var. Girişte böyle ayakkabıları, montları falan koymak için.
Montları.
Tam açar mısın Mustafa? Şöyle. Büyüklüğü güzel ama eski biraz, değil mi?
Evet. Yeni ev değil.
Hı.
Evet.
Evet, yeni bir ev değil. Kaç yapımı bir ev, bakar mısın Mustafa?
Yeah.
Hı hı. Böyle. Şimdi girişi gezelim şu şekilde. Evet, şurası girişten oturma odası diyebileceğimiz bir yer. Böyle aydınlık sayılır. Şurada şöminesi var.
Şurada şöyle bir yemek alanı var.
Yılını sormuştun bana.
Ha evet, yılını sormuştum. Ne kadar, kaç yılıymış?
bin dokuz yüz altmış sekiz e, metrekaresi de dört yüz on sekiz metrekare.
dört yüz on sekiz metrekare, bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı. Evet, bin dokuz yüz altmış sekiz Türkiye için çok eski bir ev ama burada böyle çok eski evler oluyor.
Bir
Evet, teşekkürler. Sonra şuraya geçiyoruz. Burası ne Mustafa? Bir family room mu gibi mi?
Herhalde.
Evet, burası hani nasıl oturma odası ve salon ayrı olur ya bizde bazen, burası da onun gibi bir yer sanırım. Daha aile odası. Ailecek takılınacak bir yer. Şöyle camları.
Evin arkasında high school var.
Okey.
Melih'in gittiği.
Aa, okey. Şöyle şurada bir küçük tuvalet var. Misafirler için ve yani ilk katta tabii herkesin de kullanabileceği şekilde lavabosu falan. Burada da küçük kapıyla ayrılmış bir tuvaleti var. Bir sliding door bir kapısı var. Okey. Yerler şurası taş. Şuralarda ahşap parke. Öyle, burası bir aile odası dedik. Evet. Şurası ilk girdiğimiz oda. Burası birazcık daha formal oda gibi. Evet. Mutfak nerede? Mutfak normalde bu katta olur. Şöyle şuraya doğru geçelim. Mutfak da aslında alışılmışın biraz dışında. Evet, balkona çıkan bir kapısı var şurada şöyle. Aa, balkona değil, girdiğimiz, girdiğimiz yan tarafa çıkıyor. Yani yan giriş. Evin yan girişi burası da. Şurası da şöyle bir mutfak. Aslında hep Amerikan mutfak, açık mutfak denir ya, salonla birliktedir. Çok ilginçtir ki burası da ayrı, kapısı falan var. Ee, normalde yani Türk mutfağı gibi birazcık salondan ve diğer odalardan ayrı. Normalde salonun ortasındadır, birleşiktir falan. Ama burası tam ayrı private bir mutfak, öyle yapmışlar. Şöyle dolapları falan nasıl? Beyaz değil de ne renk? Beyaz gibi mi?
Değil ya. Öyle kırık bir renk ya.
Kırık bir renk, değil mi? Aha. Burada buzdolabı, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi hepsi eve dahil, dahil oluyor ayrıca.
Evet.
Bu da böyle bir şey. Şu karşı kapı salondan giriş. Şu yandan da ben biraz önce girdim mutfağa. Öyle. Burası da bu şekilde lavabosu. Şöyle ikili lavabosu var.
Çekmeceler falan şöyle açılınca biraz belli olur yeni bir dolap mı değil mi? Çöp varmış burada. Yani dolaplar aslında çok eski değil, kötü değil. Da böyle bir grimsi bir havası var. Şurada da şöyle bir work area gibi bir şey yapmışlar. Böyle sandalyenizi koyup çalışabilirsiniz falan, öyle bir alan yaratmışlar.
Evet.
Evet. Evin aidatı var mı Mustafa?
Yok ama yani baktığın zaman hani e, e, vergisi olur ya e, on üç bin dolar.
Evet. Nasıl? Yıllık on üç bin dolar.
Yıllık on üç bin dolar vergi veriyorsun. Emlak vergisi.
Emlak vergisi.
Evet.
Wow. Bu arada burada evin fiyatını belirleyen konulardan bir tanesi de okullardır. Bu bölgede okullar çok iyi. Genelde on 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 şeklinde gidiyor. İlkokul, ortaokul, lise.
Evet.
Bu bölgede de okullar çok güzel olduğu için fiyatlar yüksek.
Yüksek.
Yüksek. Fiyatı da biraz sonra söyleyeceğiz zaten veya başlıkta yazarım belki, <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Evet, fiyatlar o yüzden yüksek. Yani böyle bir ev başka bir yerde bunun üçte biri falan fiyatına, yani o kadar o kadar fark ediyor.
Aynen aynen. Evet. Aha.
Başka bir yer dediğimde yani bir yarım saat uzaklıktaki bir yerde ki oralarda aslında kötü yerler değil.
Evet. Değil.
Ama bu D C areas alanı gerçekten ateş pahası <laughs> dediklerinden. Şimdi şu arka balkona çıkalım.
Evet.
Mustafa görmemi istiyordu.
Evet.
Okulun bahçesini, Melih'in de gittiği lisenin bahçesini göster- görüyormuş.
Evet.
Bakalım bir. Kapılar orada da var, burada da var kapı değil mi? Balkonu var.
Evet.
Buradan açılıyor mu? Evet. Şöyle büyük sayılabilecek. Gerçi Amerika için çok da büyük balkon değil. Daha balkon gibi. Burada veranda şeklinde ya aslında şeyler. Birazcık alışılmışın dışında. Gel böyle bahçeyi de gösterelim Mustafa. Şöyle bir bahçesi var. Karşısı da okulun bahçesi. Walt Whitman High School. Evet.
Çocuklu ailenin şey yaptığı şuradan atlayıverir okula gider.
Evet. Evet, böyle güzel. Yani içeri girelim. Üst kata bakalım.
Ya.
Hı hı. Şimdi yine bu geldiğimiz yerden kapının tam karşısında merdivenler var. Üst kata çıkılıyor. Şu merdivenlerin de aralıklı olması hiç hoşuma giden bir şey değildir. Benim gibi yükseklik korkusu olan birisi için bunlar felaket bir durum. Oh, evet. Şöyle giriyoruz. Hemen solda bir ebeveyn yatak odası. Böyle. Girişte duvara, duvarda yani evle birlikte geliyor herhalde şu çekmeceler, değil mi? Hı hı.
Evet, evet.
Eski ama.
Evet.
Evet, şurada bir şöyle penceresi var. Bu ev aslında şimdi boş aslında. Sadece böyle birazcık fikir vermesi açısından belli başlı büyük eşyaları bırakmışlar. Bazen çünkü tamamen boş evler de e, çok albenili görünmeyebiliyor. O yüzden şurası da şöyle bir girişte, banyoya doğru girişte bir dolap. Bunlara linen closet deniyor genelde. Şeyler falan konuluyor. Ah, gerçi linen closet değil, diğer dolapla birleşikmiş, evet. Şu giyinme odasıyla birleşikmiş burası. Böyle rafları, askıları falan var. Böyle. Ha, linen closet'tan bahsediyordum. Oraya da mesela genelde çarşaflar falan, nevresimler, bir şeyler konuluyor. Burası da banyosu. Şurada şöyle küçük bir küvet var. Pencerelerin de yan camları yarıya kadar böyle buzlu cam gibi yapmışlar herhalde. Değişik, anlamadım. Böyle <laughs> aynalar var. İki tane lavabo, dolaplar bu şekilde. Şurada şöyle duşa geçerken duşakabin ve öncesinde bir küçük tuvalet. Böyle böyle yapmışlar. Evet. Bu banyo kısmının burasının kapısı yok. Şurada bir sürgülü kapı var.
Evet.
Hı hı.
Bence de orada bir tane olmalı yani.
Bence de orada bir tane <laughs> olmalı değil mi? Evet.
Evet.
Yani biraz ilginç.
Şuraya yapmış, bence gerek yok. Yani dressing room'a yapmış.
Dressing room'a yapmış, hiç gerek yok. Orası zaten bir de şununla birleşik falan.
Orada bir şey tamamen onu kaldıracak aslında.
Evet. Biz zamanında şu an oturduğumuz evi almadan önce çok fazla ev gezdik. Yani yüzlerce belki gezmişizdir herhalde, değil mi?
Yüzlerce olmamıştır da gene bayağı, bayağı gezmiş.
Yüzler bayağı gezdik yani. Ve her zaman kafamızda böyle şey vardır ve burada evlerde de o, o şekilde çok yapılıyor. O duvarı kır, onu yap, tadilat, değişiklikler falan. Ve ev gezerken kafamızda hep şunu şöyle olsa, şurayı kırıp şu odayla birleştirilse falan fikirleri hep dolaşıyor. Çocuk odası burası da. Yani güzel büyüklükte bir çocuk odası, değil mi?
Evet.
Dolapları da var Mustafa.
Ya.
Büyük. Hı hı. Güzel. Bir tane penceresi var şöyle. Aslında pencere biraz daha büyük olabilirmiş bu oda için. Veya bilmem yatak koyunca belki şu köşeye yatak koyunca o pencerede ideal yeter. Yatak odasının her zaman çok da fazla aydınlık olması gerektiğini düşünmüyorum. Böyle burada da burada da şeyler var. Yine closet. Closet deniyor bu arada. Çok kulağa garip geliyor ama e, dolaplara closet deniyor burada. Klozetler var iki tane. Yani bir çocuk odası için büyük, oldukça güzel. Şurada da şöyle banyosu var.
Küçük bir banyo. Bu banyo genelde çocukların kullandığı bir banyo oluyor. Çünkü zaten ebeveyn banyosu var. Bu evin çocukları için bir banyo. Şöyle içini de gösterebilirsin Mustafa. Böyle küçük bir lavabosu, tuvaleti. O kadar. Böyle.
Şurada da bir tane e, banyolu bir oda var.
Ha evet, öyle mi? Hmm.
Hı hı.
Aa, güzel, bu odanın yok, banyo yok bu odada.
Şurada sağ taraf.
Aa öyle mi? Aa evet.
Hani kız kızın olursa güzel olur.
<laughs> Evet. Daha privacy. Ha, burada da küçük bir master bedroom deniyor.
Bak.
Banyolu odalara master bedroom deniyor. Burada da bir, oh şu maskeden kurtulayım. Burada da bir master bedroom var. Güzel bir şey. Evet. Şunu şöyle koyalım. Bu da güzel ölçüde bir yatak odası değil mi Mustafa?
Evet.
Evet, buranın da klozetini şöyle gösterelim mi? Ve pencereleri falan da fena değil. Şöyle elbise dolabı buranın da. Evet. Bunlar laminat mı hardwood mu Mustafa?
Hardwood. Hı hı.
Hardwood.
Yeniden şey yapmışlar, zımparalamışlar.
Hı. Ha. Şurada şöyle bahsettiğim aslında o linen closet bu hallway'de, e, yukarıda koridorda var. İşte buraya şey falan konuluyor. Fazla eşyalar, tuvalet kağıtları, nevresimler, işte ne isterseniz böyle deterjan olabilir. Şöyle burası da üçüncü, bir, iki, üç, yani dördüncü yatak odası aslında. Evet, ebeveyn yatak odası dışındaki üçüncü yatak oda diyebiliriz. Burası da böyle. Buranın da klozeti. Yatak odaları, çocuk yatak odaları bayağı güzel yani büyüklükleri hoş aslında. Zaten evin metrekaresi de büyük. Burada da böyle üç ama küçük küçük. Bir, iki, şu büyük böyle üç pencere var. Bayağı hoş. Şöyle. Şu karşıda da işte görüyorsunuz banyo, tuvalet çocuklar için. Böyle bu şekilde. Laundry'si nerede acaba Mustafa? Çamaşır, çamaşır odası.
Görmedim onu.
Evet, belki basement'tadır. Şurası da şöyle girişti. Okey. Bir de en aşağı gidelim o zaman. Şu girdiğimiz yerden yine solundan basement dediğimiz en aşağıya gidiyoruz. Ya basement da önemlidir. Bazen basement'lar gerçekten çok havasız ve kötü olabiliyor. Şurada şöyle bir giriş var basement'ın. Ve burada da bir dolap. Storage'ları, dolapları var. Bayağı güzelmiş yani, büyükmüş. Burada da böyle ıvır zıvır konuyor. Şöyle bir iki basamak atlayıp Ha, ilkin şöyle gösterelim. Burada böyle evlerin <laughs> izbe katı gibi bir şey oluyor. Burası ne? Utility room gibi, elektrik odası falan.
Utility room. Ha.
Evet.
Öbür tarafta ne var?
Hiçbir şey yok.
Ha, yok mu?
Hı hı. Hiçbir şey yok. Böyle şurada bakın, merdiven altı var bir tane. Yine storage.
Koymak için.
Aha, valizler, her şey. Bir şeyler koyulabilir. Buradan <laughs> geçelim, hadi gel. Ha, burada da bakın utility room. Şöyle bir şey. Şu sistem e, klima sistemi işte.
Evet.
Klima, su ısıtma falan, e, öyle bir şeyler. Değil mi? Hangisi oluyor? Bu klima mı?
Bu evi ısıtma.
Evi ısıtma. Hı hı. Öyle. Şurada da şeyleri var. E, çamaşır ve kurutma makinesi var.
Çamaşır kurutma makinesi.
Evet. Ben çamaşır ve kurutma makinesi basement'ta olunca çok sevmiyorum. Hatta bizim evi alırken ilk önceliklerimden bir tanesi basement'ta olmasın idi. Değil, çok şükür ki orta katta bizim. Bunu seviyorum. Burada olması bana itici geliyor. Böyle burada da şey var. Bir full banyo var. <laughs> Şöyle. Şurada da bir duşakabin, tuvalet, dolaplar falan, lavabo. Böyle. Burası ne? Ha, burası da böyle yerler taş bu arada. Burası da böyle bir ofis yapmışlar. Burada da dolap var, klozet var.
Yani bir aile geldiğinde buraya yatak olabilir. Camı da var.
Aa, tabii tabii, evet, burada bir mesela misafirinizi falan rahat rahat ağırlayabilirsiniz.
Banyosu var.
Evet, banyosu var. Hem üst kattakiler hiç rahatsız olmaz. Aşağıdakiler rahatça yaşarlar. Şurası da yine bir oturma odası gibi. Evet, güzelmiş. Ve buradan dışarıya açılan bir bahçesi var. Bahçeye geçmeden önce şurada bir şöminesi. Böyle oturma alanı yaratmışlar.
Şu yan kapıdan da giriş var mesela.
Öyle mi? Hmm.
Altta.
Ha, bir de dışarıdan buraya zaten şu camlı kapıdan da girilebiliyor. Bir de buradan da bir giriş var. Mesela burası da şöyle küçük bir oda aslında. İyi gösterebiliyor muyum emin değilim. Böyle buraya da mesela bir ayakkabılık falan konulabilir. Askı falan koyduk kıyafetler asmak için. Yani aslında burada bir aile, küçük bir aile, bir bekar birisi falan çok rahat yaşayabilir. Buraya da mesela bir küçük bir oyuk bir alan, ekstra bir alan. Burasında mesela bir workspace, ofis gibi falan bir şey yapabilir. Diğer taraf yatak odası. Her şey var.
Burası aşağısındayız ya, basement'ta denilen bir yerde. Burayı e, Airbnb'ye koyup şey yapabilirsin, kiralayabilirsin aslında.
Aha.
Yani bir duvar açıp kapatıp.
Evet, yapanlar da var aslında.
Anladın mı? Tabii, iyi gelir kaynağı yani.
Aha. Evet, gerçekten güzel oluyor. Sadece bazı basement'lar aşağıya inen yerde kapı oluyor. Burada yok ama herhalde fix edilir bir şekilde halledilir diye düşünüyorum.
Çok kolay.
Aha, çok kolay.
Burada çok rahat bir şekilde bir aile yaşar. Diğer ailede, asıl ailede ev sahibi yukarıya elektrik şey çamaşır, bulaşık, çamaşır kurutma makinesini tekrar kendisine alabilir bir şekilde, o da ayarlanır yani, zor olmasa gerek. Şuradan şöyle dışarıda çıkıyoruz arka bahçeye. Böyle. Hmm, güzel ölçüde bir arka bahçe. Güzelmiş. Eve bir de şöyle dıştan bakacak olursak işte eski gibi bir ev. Yani sonuçta bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı bir ev. Şöyle kapatalım kapısını. Böyle Mustafa'ya birkaç soru soracağım evle ilgili. Evi gezdik bu şekilde. Şimdi arka bahçeden de gideceğiz. Son birkaç özelliklere bakalım. Ev ne kadar fiyatı? <laughs> Önce onu sorayım, ben bilmiyorum açıkçası, hatırlamıyorum.
Evin fiyatı ben de hatırlamıyorum. bir milyon dört yüz doksan beş bin dolar.
bir milyon dört yüz doksan beş bin dolar. Gerçekten çok pahalı ve hot deal diyorlar. Yani bu ev belki yükseğe bile de gidebiliyor, bazen böyle de oluyor. Gerçekten bunun altına değil üstüne de gidebiliyor.
beş odası var. dört buçuk banyosu var. Yani dört e, full banyo, bir de yarım banyo demek sadece hani tuvalet oluyor.
Evet.
Evet.
Ee, Washington D C'ye uzaklığını da Beyaz Saray olarak baz alırsak, yani aslında orası gibi düşünemeyiz ama böyle o şekilde düşünürsek ne kadar e, Beyaz Saray'a uzaklığı?
yirmi dokuz dakika diyor.
yirmi dokuz dakikaymış.
Yarım saat.
Evet, yarım saatmiş. Bu şekilde. Evle ilgili başka söyleyeceğimiz, okulları güzel, hoş, nezih bir yer.
Evet.
Hı hı, evet.
Yalnız gürültülü olur. High school ya arkası.
Aa, evet, evet aslında.
Maçlar oluyor burada. Melih geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra futbol maçı oluyor. Soccer ol şey oluyor. Hani Amerikan futbolu oluyor. Bir de futbol oluyor.
Evet, gürültü de olur öyle.
Evet.
Hı hı. Daha önce zaten bu üste geçen helikopterlerden ve uçaklardan bahsetmiştim. Pentagon'a, Beyaz Saray'a, bazı resmi yerlere yakın olduğu için özel helikopterler falan geçiyor. O gürültüye biz alıştık. Onda yapacak bir şey yok. Bu şekilde eğer isterseniz başka ev turları yapmamı aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım ilginç gelmiş, gelmiştir size de. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.